Bütün tartışmalarını bir din ve diyanet üzerinden yürütebiliyorlar. Ne kadar üzücü.
Uluslararası Vuslat Derneği tarafından bu yıl ikincisi düzenlenen Vuslat Platformu toplantıları sona erdi. Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Mehmet Görmez, Uluslararası Vuslat Derneği'nce düzenlenen UFUKTAKİ Yeni Türkiye Sempozyumu'nun kapanışında yaptığı konuşmada şunları söyledi.
Büyük büyük koca koca insanlar din ve diyanet üzerinden bir tartışma yürütüyorlar. Ah keşke ilkokul seviyesinde bir din bilgisine sahip olsalar yanmayacağım. İlkokul seviyesi. Daha dua ile hutbenin, hatimle hutbenin farkını bilmeyenler. Daha hutbe ile namazın, namazla duanın farkını bilmeyen insanlar, hem de bu medeniyetin çocukları, bu toprakların çocukları, bütün tartışmalarını bir din ve diyanet üzerinden yürütebiliyorlar. Ne kadar üzücü. Ama o da bizim eksiğimiz. Bizim kızmaya, öfkelenmeye hiç hakkımız yok. Biz sadece bu topraklarda bu kadar öğretilmiş cehaleti nasıl yayabildik? Bu kadar bu literatürden, bu kelimelerden, bu kavramlardan kendi çocuklarımızı, kendi insanlarımızı, hatta kendi yöneticilerimizi nasıl mahrum bıraktık? Bunun üzerinde düşünmeliyiz. Yıl 2007, Avrupa Birliği tartışmaları için yargı ve temel haklar faslında dediler ki Diyanet'le ilgili çok soru var. Diyanet'ten birisinin burada bulunması lazım dedi. Ben de orada bulundum. Sorular çok sorulunca bütün o Avrupa Birliği'ne Türkiye'yi taşımaktan sorumlu olan bir büyük elçimiz dedi ki karşı tarafa, bu sorularınızın cevabını Dinayet Başkan Yardımcısı biraz sonra açıklayacak dedi. Ben de elime kalemi aldım. Sayın Büyükelçim, Dinayet değil, Diyanet. Bir de heceledim böyle, önüne koydum. Sonra kalktı yanıma geldi. Hocam dedi, bu din ve ayet işleri değil mi dedi.
Kur'an'daki hadisler üzerinden İslam tartışmasına cüret eden bir cehalet dönemi yaşıyoruz. Yahut Peygamberimizin ayetleri üzerinden Kur'an tartışması yapan cehalet örneklerine şahit oluyoruz. Bir araya geliyoruz, bir yapı kuruyoruz, istişareye kapatıyoruz, hakikati tek eline veriyoruz birilerini. Hele bir de mahut İslam'ın bütün asıllarına aykırı olarak efendim, evet biz bunu tartışamayız. Neden? Çünkü bizim Efendimiz her gün peygamberle görüşüyor. Benim dinim böyle bir şeyi reddeder. Böyle bir şey yoktur. Rüya ile bu din hakikatler aleminin dinidir. Rüyalar aleminin dini değildir.